Polat'ı çekin!
Sağ ol beyim.
Köpek herifler! Soysuzlar! Alçaklar!
Şeytan kalesine!
İşte! Kellesi devletlerden değerli tutsak Şehzade Cem. Alıcılar gelinceye kadar onu dostumuz Omero'nun şeytan kalesinde saklayın.
Köpek! Para uşağı! Altın kölesi köpek!
Dua et ki kellenin fiyatı keyfimden daha büyük. Götürün! Amolka'nın ininde bu büyük zaferi kutlamak için bize şarap ve kadın lazım. Baskınlar!
Al beyim. Vur beni. Görevimi yapamadım, şehzadeyi koruyamadım. Vur beni! Öldür beni! Öldür!
Sen üzerine düşeni yaptın Polat. Ama tuzak çok yamandı. Aşağılardan nehri aşacak bir geçit bulup peşlerine düşmeliyiz. Atları toplayın!
Veli! Veli kardeş!
Polat! Polat kardeşim!
Veli kardeş! Kim etti bu kalleşliği sana? Söyle!
Çiftliği, ananı, meleği kaçırdılar.
Gömün Veli kardeşi.
Melek! Ana!
Kaçırmışlar. Başlarına ne hal gelir bilinmez. Keşke sırtlarına bir ok, göğüslerine bir hançerleyip öldürselerdi. Ama bir yanılıp da onlara dokunmayalar. Ama bir yanılıp da onlara dokunmayalar. Yakarım hepsini, dünyalarını dar getiririm, kan kustururum tümüne. Beni affet beyim. Akıncılığa yakışmaz ama mecburum. Uğraşın en zor yerinde seni yapmak zorundayım.
Gönlünü ferah tut oğul. Davan büyük, sen gitmesen de ben salardım peşlerine.
Sağ ol beyim.
Ananı tanımasam da senin gibi bir yiğit yetiştirdiği için intikam alırken sana yardım etmek isterdim. Ama elde değil. Kader bu. Belki bir gün, ne dersin?
Kader derim beyim. Belki bir gün. Gazan mübarek olsun beyim.
Gazamız mübarek ola Polat.
Bilir misin Gaddar Hamolka namındaki eşkıya ayısı ne cehennemde yaşar? Konuş bre sümsük! Yutkunmada gırtlağını kesmeyeyim!
Şu karşı dağda kral mezarının arkasına düşen mağarada yaşar. Tanrı sizi korusun.
Tanrı o ayıyı korusun! Malkoç ininden çıkartmaya gidiyor onu!
Haydutlar kralı! Söyle bana, Çulsuz Igor nerede?
O şehzade taciri pezevengin pis varlığından kurtardım seni güzel çingene. Şehzadeyi de şeytan kalesinde Omero dostumuza teslim ettim. Bize de eğlence düştü. Zaferi kutlamak. Gel şöyle.
Bırak beni! Bırak hayvan!
Dur.
Geç şöyle! Onu kimse el süremez! Cesedimin önünden geçmeden kimse el süremez!
Bırakın onları! Kadın senin gibi olmalı. Vahşi ve güzel. Benim olacaksın. Sonra arkana gizlenen o ürkek güvercinin de tüylerini yolacağım.
Yürekli ol Melek! Polat'ın nişanlısı olduğunu düşün. Biz insanız. Türk'üz biz! Bu hayvanlar kılımıza dokunamaz. Polat'ım dar getirir dünyayı onlara, dar getirir!
Polat!
Çekilin yolumuzdan! Çekilin diyorum size!
Aman Allah'ım! Akıncı delikanlı!
Kılıcı göğsünüzü yemek istemiyorsanız çekilin! Gelme üzerimize Hamolka! Polat canımızı ırzımızı yanına komaz senin!
Tedbir nedir öküz oğlum?
Tedbir kuş olmaktır. Tedbir yoktur beyim.
İmkansızı mümkün yapacağız. Beni kollayın.
Gel güzelim.
Bırakın onu hayvanı!
Davranın be! Yakalayın şunu!
Malkoçoğlu, aslanım!